Selam güzel arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben yine bugün güzel uyandım. Enerjik uyandım. Düşük enerjiyi hayatımızda tutmuyoruz biliyorsunuz ki. Dedim ki ne çekebilirim bu aralar, ne video yapabilirim, böyle düşünüyordum. Daha sonra yine kendi başıma gelmiş, daha doğrusu zamanında kendimin de çok denediği ve bu <laughs> işe mesai harcadığı bir şeyden bahsetmek istedim sizlere. Kaş konusu. Kaş konusu biliyorsunuz çok sıkıntılı bir durum. Yüzümüzün şeklini belirleyen en önemli unsur kaş bir kere. Yani öncelikle bütün ifademizi kapsıyor kaş bizim. O yüzden ben de bu durumdan gerçekten çok bezdim ve hala bezmeye devam ediyorum. Şu an yüzüme hiçbir şey uygulamadım. Daha doğrusu birazcık makyaj yaptım. Zaten normalde de çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Kaşlarıma hiç ellemedim. Ben çünkü 5-6 ay gibi bir süredir kaşlarımı uzatıyorum. Biliyoruz ki kaşlarımız bir kere bozulduğunda bir daha çok zor şekle giriyor. Uzaması çok fazla zaman alıyor. Ben de o yüzden yani bıraktım artık, ipin ucunu saldım ve dedim ki hani bir süre elleme Burcu, elleme ki kendi kendilerine uzasınlar. Tabii bu süreç içerisinde yaptığım birçok şey vardı. Çünkü benim inanılmaz seyrek bir kaş yapım var ve uzamıyor, çok küstü. Hani kaş küser derler ya, gerçekten çok küstü kaşlarım. Uzamıyor, dökülüyor ve zamanında ne yaparsam yapayım ben uzamasını hızlandıramıyordum. Bir de çok fazla tüylü bir insan olmadığım için kaşlarım çok da şey değiller yani hani böyle fışkırmazlar hiçbir zaman, fazla fazla uzamazlar. Ben de tabii bu süreçte uzatmak için birçok yol aradım, birçok yöntem aradım. İnternette bulduğum birkaç çözüm vardı zaten. Sırasıyla uyguladığım benim de kendimce işte bende işe yarayan şeyleri paylaşmak istedim açıkçası. Her yazılanı uyguladım gibi bir süreç yaşadım aslında bu 5-6 aylık süreçte. Gerçekten her şeyi uyguladım gibi bir süreç yaşadım ama hepsi de işe yaramadı. Biliyorsunuz ki hepsi herkeste tabii ki de işe yaramaz. Herkesin cilt yapısı farklıdır, kaş yapısı farklıdır, saç yapısı farklıdır. Ben sadece şu an benim gibi olan arkadaşlarıma yardım edebilmek, işte başımdan geçenleri anlatabilmek adına bu videoyu çekme kararı aldım. Benim tipimde, işte benim kaş tipimde olan seyrek, küskün kaşları uzatırken başıma neler geldi? Ben neler uyguladım? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Uzattım. Kusura bakmayın. Kameranın karşısına geçince çenem düşüyor. Şimdi videoya geçelim. Ben öncelikle kaşlara masaj tekniğini gördüm internetten ve denemek istedim. Nazik hareketlerle böyle 10-15 defa bastırmadan şöyle şöyle çevresini ovduğumuzda Şöyle parmaklarınızla hafif hafif hareketler şeklinde yaptığınızda bunu günde 10-15 tekrarla, yani sınırlandırabileceğiniz yazıyordu internette. Ben 2-3 dakikada zaten şöyle şöyle yaparak bitiriyordum. Bu kan akışını hızlandırdığı için derinin daha çok oksijen almasını sağlıyormuş. Oksijen de kaş diplerine daha hızlı gittiği için kaşların hareket etmesini ve özgürce uzamasına yarıyormuş. Bunu denedim ama bunun yanında birçok şey de denediğim için açıkçası yani çok işe yarar mı yaramaz mı pek şey yapamadım. Gözlemleme durumum olmadı açıkçası. O yüzden ama yine yapmanızı öneririm. Çünkü kan dolaşımını hızlandırmak biliyorsunuz ki vücudumuzun her yerinde işe yarayan bir yöntem. Bu da neden işe yaramasın ki? İkinci denediğim yöntem ise vazelin oldu. Vazelini birçok arkadaşımdan zaten duymuştum. İşe yaradığını söylüyorlardı. Ben de denemek istedim açıkçası. Yatmadan önce ben akşamları bir kulak çöpünün ucuna, pamuklu kısmına vazelin sürüp hafif hafif kaşlarımın uzamasını istediğim yerlere şöyle tarayarak, yukarıya doğru tarayarak, biliyorsunuz yukarıya doğru çıkıyor zaten, tarayarak onları sürdüm ve yattım. Sabah kalktığımda da hafif yine ılık bir suyla temizledim cildimi ve ben bunu her akşam yatmadan yaptım. Bunun daha çok işe yaradığını söyleyebilirim. Yani şu şekilde işe yaradığını gözlemleyebildim. Çok daha hızlı uzadı. Normalde uzaması süresini artık hani hepimiz bildiğimiz için birkaç ne kadar sürede uzar kişiden kişiye değişebilen bir şey. Ve ben kendi kaşımın hangi sürede ne kadar sürede uzadığını bildiğim için bu bana birazcık daha faydalı ve işe yarar bir yöntem gibi geldi. Ve ben hala bunu kullanıyorum. Yani bu yönteme devam ediyorum. Her akşam yine yatmadan cildimin, kaşlarımın daha doğrusu uzamasını istediğim yerlerine vazelin sürüyorum ve yatıyorum. Gayet de güzel oluyor. Hem de o bölgelerim yumuşacık yumuşacık <laughs> oluyor açıkçası. Aynı şekilde Hint yağının da işe yaradığını söylediler. Ben tabii yine <laughs> hemen aktara gittim ve Hint yağı aldım. Belki vazelinden daha hızlı sürede uzatır falan diye. Koştum aktara gittim, Hint yağı aldım. Valla benim için vazelinden pek bir farkı olmadı. Bir de Hint yağını kullanırken şu şekilde bir yöntem, yani şu şekilde yapıyorlar. Vazelin gibi işte akşamdan yapıp sabaha kadar bekletmiyorlar. 10-15 dakika yine ciltte bekletip yine Hint yağını, saf Hint yağını sürüp hiçbir şey karıştırmadan ciltte yine 15 dakika 10 dakika bekletip hemen yıkıyorlar. Benim için vazelinden pek bir farkı olduğunu söyleyemem ama Hint yağının da içindeki asitleri sayesinde cilde yararı olduğu, daha doğrusu kılların çıkma hızına yararı olduğu belirtiliyor zaten.
Ben ona devam etmedim. Vazelin daha kolayıma geldi açıkçası. O yüzden vazelinle devam ettim diyebilirim. Diğer uyguladığım yöntem olarak da bu internette satılan kaş kirpik yağları oluyor biliyorsunuz. İçeriğinde farklı farklı bitkiler oluyor. Ben öncelikle seneler seneler evvel Arifoğlu ile ilk tanıştığım zaman Arifoğlu markasının şöyle bir kaş kirpik yağını almıştım. Şu şekilde. Hatta bakın bayağı artık tortusu dibinde, yani bayağı eski bu çünkü yazıları falan da çıktı. Bunu kullanmıştım. Yine o dönem benim kaşlarımda çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Ama bunu bu dönemde kullanmadım. Onun yerine farmasiden annem almıştı hatta. Farmasinin kaş kirpik yağını aldım. Şöyle Eyebrow Lash diye serum şeklinde. Bu da bakın bayağı hatta kullandım ben bunu da. Bu şekilde. Bunu kullandım. Bu da benim kaşlarımı uzatma sürecimde yardımcı oldu. Yani şöyle yaptım aslında ben bunu kullanırken yine. Akşam vazelinleyip yatıyorsam gün içerisinde temiz cildime, temiz kaşlara daha doğrusu bunu uyguladım. Bu da etkili oldu. Yani birçok şey aslında etkili olmuş olabilir. Çünkü ben hepsini aynı anda kullandığım için bu yöntemlerin, bu anlattığım yöntemlerin hepsini aynı anda kullandığım için bence işe yarayabilir yöntemler arasında hepsi bulunuyor yani bana kalırsa <laughs> diye düşünüyorum. Başka bir yöntem olarak denediklerimin içerisinde diş fırçası yöntemi bulunuyor. Yumuşak uçlu bir diş fırçasıyla kaşlarımızı tarama yöntemi. Yine aynı şekilde bu da masaj yöntemi gibi geçebilir. Yine fırçalarken, dişlerimizi fırçalarken <laughs> diyecektim. Kaşlarımızı fırçalarken yine çıkma yönüne doğru, çıkma yönünün tersine doğru daha doğrusu yukarıya doğru hafif hafif masaj yapar gibi fırçalarsak yine bu da kan akışını hızlandıracağı için uzamasına etken bir yöntem olacak. Bunu da denedim tabii ki de. <laughs> Yani her bulduğum şeyi denedim açıkçası bu süreç içerisinde. Kaşımın dökülmesi gibi bir soruna yol açtı. O yüzden hemen bıraktım. Çünkü çok ince telli bir kaş yapısına sahip olduğum için benim kaşlarımda dökülme sorunu yaşadı. Ama ve lakin kalın tipli kaşlarda, köklü kaşlarda bunun olmayacağını düşünüyorum. Eğer deneyenleriniz varsa, kaşlarım dökülmedi Burcu diyorsa bunu netleştirelim. <laughs> Alta yorum olarak bırakabilirsin. Hatta benim yöntemlerimin dışında farklı yöntemler varsa ve sizlerde de işe yarıyorsa yine aşağıya yorum olarak bırakın ki ben de yeni yöntemler öğrenmiş olayım. Son olarak yumurta sarısından bahsetmek istiyorum. Kaş kıllarının yapısı keratin proteininden oluşuyor. Biliyorsunuz ki yumurta sarısı da çok büyük bir protein kaynağı. Keratin ise kılların uzamasında büyük bir en önemli olan bir bileşen aslında. Yumurta sarısı da zengin bir protein kaynağı olup kaşlarımızın uzamasında çok önemli bir etken sağlıyor. Bundan dolayı da ben Çırpılmış yumurta sarısını kaşlarıma sürüyorum ve günde 20 dakika boyunca bekletip yine ılık suyla duruluyorum. Bu da bende çok etkili oldu diyebilirim açıkçası. Benim kıllarımın kalınlaşmasında birazcık daha, kaş kıllarımın kalınlaşmasında birazcık daha etkili olduğunu söyleyebilirim. Araştırdığımda da zaten yine bu işlemin kaş kıllarını da kalınlaştırdığı gözlemlenmiş bir şey. Ben ayrıyetten bunu denemedim ama sarımsaktan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlarım yapmış hatta konuşurken kendileri de bahsettiler sarımsağı deneyebilirsin diye ama kokusu itibariyle ben çok denemek istemiyorum açıkçası. Deneyenleriniz var mı? Bundan düzgün sonuçlar aldı mı? Bunu da öğrenmek isterim. O yüzden sarımsak yöntemini yapılabilecek bir yöntem mi, yapsam mı yapmasam mı çok arada kaldım. Eğer uygulayanlarınız varsa mutlaka aşağıya yorum olarak bekliyorum. Ben buradaki yöntemlerin hepsini denedim ve benim için en başarılı olan yumurta sarısı ve vazelin oldu diyebilirim. Masajda bazen üşeniyorum, günde 2-3 dakika yapmak zoruma gidiyor. Ama en kolayı gerçekten vazelin oldu benim için. Yatarken direkt uyguluyorum ve sabah kalktığımda zaten o tamamen emmiş oluyor. Yıkıyorum ve bu şekilde kaşlarımı daha hızlı uzamasına etkili oluyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda kaşlarımı artık bir toparlanması için, sağını solunu toparlayabilmek için aldırmayı düşünüyorum. Bakalım bu şeye de çok alıştım aslında. Uzun olmalarına da çok alıştım. Yüzüme yakıştığını düşünüyorum ama bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda bunu zaman gösterecek. Yine zaten aldırırsam sizlerle de paylaşırım. Benim kaşlarımı uzatma şeklim bu şekilde. Eğer sizlerin de daha önceden uyguladığı bu süreçte başına gelen şeyler varsa, farklı yöntemler varsa yorumlar kısmına bırakırsanız ben de hem yeni yöntemler öğrenmiş olurum hem de işe yarayıp yaramadığını birlikte tartışırız. Ben şimdilik burada kapatıyorum artık videomu çok uzamaması adına. Farklı farklı yöntemler de denedim ama benim için içime en çok sinen yöntemler bunlar oldu. Ben bunlardan memnun kaldım diyebilirim. Eğer dediğim gibi farklı yöntemler varsa sizler de alta bırakırsanız çok sevinirim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, alta yorum bırakmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Instagram adresime de takip ederseniz orada da birçok şey paylaşıyorum zaten. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.